İyi akşamlar arkadaşlar. Yine abone arkadaşlarımızdan gelen bir istek üzerine CEMAŞ, tam adıyla söyleyecek olursak CEMAŞ Döküm Sanayi. Öncelikle e, risk modellerine bakıyoruz. Her üç risk modeli de hisse senedi yatırımcısı açısından risk içermediğini göstermekte. Aktiflerinden hemen değerlendirmeye başlayacak olursak iki bin yirminin dokuzuncu ayı ve iki bin yirmi birin dokuzuncu ayları e, arasında e, inceleme döneminde toplam varlıklar içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların bir önceki dönem yaklaşık yüzde yirmi bir olan payı cari dönemde yüzde kırk buçuğa artış kaydederken brüt işletme sermayesi içerisindeki payı da yüzde otuz altı buçuktan yüzde altmış dokuza artış kaydetmiş. Kısa vadeli yabancı kaynaklarının içerisinde nakit ve nakit benzeri varlıkların yaklaşık bir önceki dönem yüzde yüz otuz sekizden yüzde altı yüz kırk dört oranında artışı işletmenin likidite oranını artırmış. Yine, e, nakit ve nakit benzeri varlıkların, e, ticari satışlarının içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde seksen üç olan payının yüzde altmış üçe artışı da işletmenin nakit oranını artış sağlamış. Toplam varlıklar içerisinde ticari alacakları bir önceki dönem yaklaşık yüzde ona, yüzde on paya sahipken cari dönemde yüzde sekiz buçuğa azalırken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde on yedilik payı cari dönemde yüzde on dört buçuğa gerilemiş. Toplam varlıklar içerisinde stokların payı bir önceki dönemde yüzde yaklaşık beş buçuk oranında gerçekleşirken cari dönemde yüzde dörde azalırken brüt işletme sermayesi içerisindeki yüzde dokuzluk payı da cari dönemde yaklaşık yüzde yediye azalmış. Brüt işletme sermayesi toplam varlıkları içerisinde bir önceki dönem yaklaşık yüzde elli yedi buçuk oranındaki paya sahipken cari dönemde yüzde elli sekiz buçuğa artarken toplam sabit kıymetler içerisinde yüzde yüz otuz dört buçuk olan payı cari dönemde yaklaşık yüzde kırk ikiye artmış.
Şirket iki bin yirmi birin dokuzuncu ay sonu itibariyle maddi duran varlıklarının yüzde yetmiş yedisini amorti ederken toplam varlıklar içerisindeki toplam sabit kıymetlerin payı yüzde kırk iki buçuktan yüzde kırk bir buçuğa gerilemiş. Cari fiyatlarla yüzde yetmiş oranında üç yüz doksan bir milyon dört yüz kırk üç bin yüz otuz üç lira iktisadi varlık artışı sağlamış. Kaynaklarına baktığımızda, finansman yapısındaki gelişmelere baktığımızda, varlık finansmanında kısa vadeli borçlarının payı yüzde on beşten yüzde altı buçuğa gerilerken, varlık finansmanındaki uzun vadeli borçlarının payı yüzde üçten yüzde ikiye gerilemiş. İşletme varlıklarının yüzde sekiz buçuğunu yabancı kaynaklarla fonlarken yüzde doksan bir buçuk oranında da öz kaynaklarıyla fonlamakta. İşletme varlıklarının tamamını öz kaynaklarıyla fonluyor arkadaşlar. Bu son derece olumlu. Finansman yapısındaki değişiklikleri daha ayrıntılı inceleyelim. iki bin yirminin dokuzuncu ayı sonu itibariyle işletmenin yüz kırk bir milyon altı yüz yirmi bir bin yaklaşık altı yüz yirmi bin T L net yabancı para pozisyon fazlasına sahipken aradan geçen on iki aylık zaman zarfında yabancı para pozisyon fazlalığına iki yüz altmış dört milyon altı yüz bin altı yüz doksan dört T L daha artırarak cari dönemde yabancı net yabancı para pozisyon fazlalığını dört yüz altı milyon iki yüz yirmi bir bin dört yüz doksan altı T L'ye artırıp yabancı para pozisyon riski taşımamakta. Evet, grafikten de takip edeceğiniz üzere yabancı para varlıkları cari dönemde belirgin şekilde artarken yabancı para yükümlülükleri kısmen azalmış. Cari dönemde de net yabancı para pozisyon fazlalığı belirgin ölçekte artış kaydetmiş. Finansman kaynaklarındaki değişiklik. Evet arkadaşlar, bu yabancı para pozisyonla hiç kimse ilgilenmiyordu. Ee, Şirketler bile e, gerekli ihtişamı göstermiyordu. En az on bir on iki tane şirketin hatalarını düzelttirdik. Bugün geldiğimiz noktada yabancı para pozisyonunun ne kadar önemli olduğunu artık e, gerek sosyal medyada gerek ekonomi kanallarında dile getirilmeye başladı ki bu kanalın açıldığı günden beri, beri yabancı para pozisyonuna sürekli dikkat çekmişimdir. Evet, eski abone arkadaşlar gayet iyi bilirler. İşletme finansmanda öz kaynak katkısını yüzde on iki artırırken borçlarının payını yaklaşık yüzde elli dört buçuk azaltmış ve öz kaynaklarıyla toplam borçlarını karşılama oranı yüzde yüz kırk beş buçuk oranında artış sağlamış. Yine brüt işletme sermayesini yüzde yüz on bir buçuk yüksek oranda belirgin şekilde artırırken net finansal borçlarını yine yüksek oranda yüzde iki yüz otuz dört oranında azaltmış. Döviz pozisyon fazlalığını yüzde yaklaşık yüz seksen yedi oranında artırırken ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını sağlamasının yaklaşık yüzde on dört azalışı, bu da olumsuz bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. E, tabii yani yüzde yüz seksen yedi döviz pozisyon fazlasını artırması değil, ticari alacaklarıyla ticari borçlarının finansını karşılama oranının yüzde on dört azalışı olumsuz gelişme olarak karşımıza çıkmakta. Evet, öz kaynaklarına baktığımızda toplam öz kaynaklar içerisinde dönem kar payının azaldığını, devamlı sermayenin arttığını, öz sermaye karlılık payının kısmen arttığını görüyoruz. Şimdi finansman yapısında bu kadar e, olumlu bir e, performans sergilerken öz sermaye karlılık payının e, kısmen artışının nedenine bakalım. Evet. Katkı payı yüzdesi yüzde kırk birden yüzde kırk yediye kısmen artarken aktif karlılığının yüzde altmış iki buçuktan yüzde yaklaşık yirmi yediye azalması ve öz kaynak yani yatırımlarının maliyetinin eksi yüzde yüz altmış yediden eksi yüzde dört yüz yirmi bire azalması. Fakat asıl e, Öz sermaye karlılık payının kısmen artışını, yani kar artışını baskılayan unsur aktif karlılığının yüzde altmış iki buçuktan yüzde yirmi yediye azalması. Evet, e, borçlara baktık, öz kaynaklara baktık, gelir tablosuna bakalım. Toplam gelirler içerisinde satılan malın maliyetinde belirgin bir değişiklik gelişmemiş. E, faaliyet giderleri e, kısmen azalırken işletmenin finansman giderleri yok. Esas faaliyet kar payının da kısmen arttığını görüyoruz. Kar oluşumlarına e, inceleyecek olduğumuzda toplam maliyetlerin bir önceki dönem yüzde seksen üçten cari dönemde yüzde seksen iki virgül yetmiş sekize azalması neticesinde gayri safi işletme karı yüzde on altı nokta doksan altıdan yüzde on yedi yirmi ikiye artışının nedenini oluşturmuş. Faaliyet giderlerinin yüzde sekiz buçuktan yüzde beş buçuğa gerilemesinin neticesinde de esas faaliyet karı yüzde sekiz buçuktan yüzde on bir buçuğa artmış. Finansman giderlerinin yüzde yirmi buçuktan yüzde yirmi dört buçuğa, eksi yüzde yirmi buçuktan yüzde yirmi dört buçuğa azalmasının neticesinde de vergi öncesi karının yüzde altmış iki buçuktan yüzde kırk üçe azalmasını baskılamış. Ha. Nakit akışında paranın rotasına bakmadan önce kar oranlarına baktığımızda yüzde otuz üç buçuk artışla cari dönemde kar muhafazakarlığında işletmenin kar artırıcı muhasebe uygulamalarını tercih etmediğini, tutucu davrandığını görüyoruz. Mali rentabilite yüzde kırk buçuk artarken efektif kar yüzde yirmi beş buçuk artış göstermiş. Vergi öncesi karlılığı yüzde kırk oranında azalırken ekonomik rentabilite yüzde elli altı buçuk azalmış. Faiz vergi öncesi karlılığı yüzde yirmi altı azalırken birikmeli karlılık yaklaşık yüzde yetmiş üç artmış. Faaliyet karlılığı yüzde otuz altı buçukla düşük kalmış. İşletme verimliliği yüzde dokuz buçukla Çalışanıyla, yönetimiyle iyi bir performans sergilememiş. Evet, nakit akışından da gördüğünüz üzere işletme faaliyetlerinden nakit girişi yüzde yirmi bir düşük oranda artarken esas faaliyetlerden de nakit girişinin yüzde yirmi dörtle son derece düşük artış kaydettiğini görmekteyiz. Şirket her ne kadar gelir tablosunda yüz yirmi beş milyon yedi yüz yetmiş dokuz bin dört yüz otuz iki T L dönem karı kayıt altına almış olmuş olsa da işletmenin kasasına giren dönem karı altmış bir milyon altı yüz seksen beş bin yedi yüz yirmi bir T L olarak hesaplanmakta. Yani kayıt altına aldığından kasasına giren yüzde elli bir daha az. Evet, e, satışlarından nakit girişinin satışlarının maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı yüzde yüzün altında kalmış. Peki bu ne anlama geliyor? Yeni arkadaşlar için tekrar bir daha gözden geçirelim. Oranın yüzde yüzden küçük oluşu, işletmenin satışlarından sağladığı nakit ile satılan mal ve hizmet maliyetini dahi karşılayamaması, işletmenin borç ödemeli, ödemez gücünün azalmakta olduğunun göstergesidir. Evet, nakit ve nakit oranlarının, bakın arkadaşlar. Şimdi varlıklardaki nakit ve nakit benzeri varlıklarının e, belirgin şekilde hızlı ve yüksek oranda arttığını görüyoruz, değil mi? Hazır değerler işte nakit ve nakit benzeri ve menkul yatırımlardan teşekkül eden kalem hazır değerler hızlı ve yüksek oranda arttığını görüyoruz. Varlıklar içerisinde de efendim kısa vadeli yükümlülüklerinin yabancı kaynakların içerisinde de belirgin şekilde arttığını görüyoruz. Fakat bizim için önemli olan nakit artışının esas, yani operasyonlardan nakit girişinin dönem sonuna nakit artış oranı önemli. Yani burada o oranı göremiyoruz. Tam tersine yüzde yirmi dörtle çok düşük kalmış. Dolayısıyla satışlardan nakit girişinin satışlarının maliyetinden kaynaklanan nakit çıkış oranı da yüzde yüzden küçük kalmış. Onu da burada anlattık. Ve bakıyorum gelir tablosuna.
Evet. İşletmenin satışlarının maliyeti kısmen azalmış fakat sattığı malın geliri satışlarının maliyetini karşılayamadığını görüyor. El ele baş başa yani. El ele baş başa e, oluşmuş. Evet, nakit akım tablosuna devam edelim. Evet arkadaşlar, temel analiz bir sanattır ve uzmanlık gerektirir. Yatırım faaliyetlerinden nakit girişinin yatırımlardan nakit çıkış oranının yüzde yüzden küçük oluşu işletmenin mevcut kapasitesini korumak efendim veya mevcut kapasiteyi artırmak için bize yatırımlara gittiğini gösteriyor. Yüzde yüzün altında oluşu. Ve bu yatırımlardan ötürü de yüz on üç milyon altı yüz kırk iki bin yüz doksan iki T L nakit açığı yaratmış. Ne dedik? Yatırımlara giden şirketlerin nakit açığı vermesi son derece olağandır. Evet, bir başka e, mesaj, finansman faaliyetlerinden nakit girişinin, yatırım faaliyetlerinden nakit çıkış oranının yüzde yüzün üzerinde oluşu, işletmenin esas faaliyetlerinden vermiş olduğu nakit açığı nedeniyle borçlanma gereksinimi içerisinde olduğunu, borçlanma, borçlanacağını ya da nakden sermaye artırımı gereksinimi duyduğunu bize gösteriyordu. Burada da bunun işaret fişeğini yakmış. Vergi öncesi dönem karının nakit akışına göre düzeltilmiş dönem karının yüzde yüze yakın olması beklenir ki burada yüzde iki yüz dört oranında artış kaydetmiş, son derece olumlu. Fon kaynak kullanımına bakıyoruz. Fonların yüzde doksan dokuz buçukluk kısmını faaliyetlerinden elde ediyor. Bunun yüzde sıfır elli altı ağırlıkla uzun vadeli borç artışı ana kaynak oluşturmuş. Hiçbir şey e, yok denecek kadara zaten varlıklarının gördük büyük tamamını öz kaynaklarıyla fonlamakta. Yüzde elli beş buçuk ağırlıkla da brüt işletme sermayesinin artışı ana kaynak oluşturmuş.
Net işletme sermayesi de iki yüz altmış iki milyon yüz otuz dört bin sıfır kırk dört T L ile yüzde altmış bir buçuk oranında artış göstermiş. Satışlarına baktığımızda yurt dışı satış gelirleri yüzde yediden yüzde altı buçuğa azalırken reel olarak yurt içi reel satışları yüzde otuz dört virgül otuz beş oranında artış göstermiş. Evet, geldik rasyolara. Evet, nakit oranının e, arttığını görüyoruz. Likidite oranının da arttığını görüyoruz. Az önce e, varlıklardaki kalemlerden nakit oranının artmış olabileceğini, likit oranının da artmış olacağını kestirmiştik. Son derece e, güçlü bir likidite oranı olduğunu bize gösteriyor. Fakat arkadaşlar bu cari oranın e, yani olması gereken değeri yüzde, düzeltiyorum, ikidir. Fakat bunun yüzde dokuz olması işletmenin aynı zamanda da atıl kapasitesi, likiditeyi maksimum düzeyde kullanamadığının da ayrıca bir olumsuz göstergesidir. Cari oran, likidite oranı üçten sekiz buçuğa yükselmiş. Yani evet, likidite oranı güçlü. Likidite riski taşımamakta. Faaliyet oranları vasatın üzerinde, hatta vasat olarak gelişme göstermiş. Kaynak yaratma gücü vasatın üzerinde, etkinlik oranları vasatın üzerinde gerçekleşmiş. İşletme cari fiyatlarla ve reel fiyatlarla kar büyümesinin dışında büyüme göstermiş, fakat kar büyümesi yüzde dört küçülmüş. Zaten karlılık oranlarına da baktığımızda belirgin şekilde karlılık oranlarının azaldığını görmekteyiz. Evet. Peki bu veriler doğrultusunda yıllık büyüme, reel getiri beklentisi ve dağıtılabilir temettülerinin hesaplanmasının sonucunda hisse olması gereken fiyatı bir virgül yirmi iki T L olarak temettü kapitalizasyon yöntemiyle hesaplanmakta. Ben bu bilançoyu yaptığımda bir virgül yirmi bir T L'den borsada fiyatlanmaktaydı. İndirgenmiş nakit akım yöntemiyle de Hesaplamada orada da bir virgül yirmi T L olarak hesaplanmakta. Sürdürülebilir, kalıcı kıldığı süre, sürece bu finansal verilerde beklenen büyüme oranı yüzde yirmi iki olarak hesaplanmakta. Evet arkadaşlar, bir başka model şirkette görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.